Vecihe Bacı, Birhan abla ve annem.
Efendim.
E, köyümüzün genç kızları.
He.
E, şurada herhalde fırındayız değil mi? Buraya alçıkhane mi diyorsun buraya?
Burun.
Fırın diyorsun buraya. Ne yaptı şu anda?
O
Şu anda hamurumuzu yaptık.
Evet.
Ondan sonra tahtamıza döktük
ekmeği.
E, ekmeğimizi.
ekmeğimizi. Orada on beş dakika beklettik. Ondan sonra fırınımıza ekmeği attık.
Eşkilendi.
Şu anda pişmesini bekliyoruz, çıkaracağız.
Pişti mi şu anda?
Pişti
Pişti
Şu anda
pişti.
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 Haydi bakalım pişmiş mi?
Haydi gidin çardın siz gençler.
Köy ekmeğinin e, yapılışı, evet.
Gençler gidin çardın siz.
Bak ekmeğimize ne güzel kabarmış.
Hay mı?
Pişmiş mi bak?
Hay maşallah.
Hı, pişmiş.
Alın da çardın. Aha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Patatesler de kurma pişmiş.
Evet.
Az o yana gittin gel.
Aha.
Çok güzel. Maşallah maşallah.
Kömürlerine de
Çıkarayım mı abla?
Çıkar çıkar pişti.
Çıkar çıkar.
Şu anda çıkarıyoruz bak.
Aynen.
Aha, bir handa fırında bütün kurum oldu muru. Kur.
Olsun dur değme.
Evet, biraz küllere, köy yerinde küle kömüre girecek.
Biraz e, onlar o da lazım.
Aynen öyle.
Patatesler de kurma pişmemiş kız.
Fırına mı?
Hmm, ben oraya. Sonradan kurdu aklımı sonradan.
Fırında ne kadar bekliyor Birhan abla yaklaşık?
Bir saat.
Bir saat mi bekliyor?
Bir saat,
Bir saat kırk beş dakika.
Bir, bir saatle on dakika falan.
bir saat on,
Yani bu ekmeğin bir özelliği de şu herhalde benim bildiğim. Çok uzun süre bayatlanmıyor değil mi bizim bu ekmekler?
evet.
Pişmiş ekmek,
Evet.
On gün, on beş gün kalayım.
evet o pişmiş.
Evet, on gün on beş gün e, hiç e, şey olmadan, bozulmadan e, kalıyor.
Evet. Bunu gene şimdi pişiriyor. On gün, on beş gün kalıyor. Şimdi orada var bir dilim gene.
Evet, evet.
Hani gene kaldım içinde bakayım.
Bu buğday ekmeği.
Daha yoktu.
Ne yok ya.
Baktım yok.
Evet. Evet, fırını aynı aynı şekilde kapatıyoruz değil mi kapısını?
Aynen öyle.
Niye kapatıyoruz? Ee, Vecihe Bacı sen söyle niye kapat?
Soğumasın de.
Fırın soğanda ne olur?
Soğan da odun çok yanar sonra.
Çok hani o da çok yanıyor.
Yine ha, bir daha bir ekmek mi pişireceğiz?
Evet.
Elbet.
Ha öyle mi?
Ye, bitti mi bitti mi bir daha götürüyor da aynı kabul ediyor.
Arkasında. Ya, soğumayacağız, arkadan bir de ekmek pişireceğiz.
Bunlar şimdi içeri,
Tabii tabii.
Şimdi bu komşumun ekmeğini pişirdik. Bir daha o bir komşum gelecek ki onunkini pişirelim.
Diğerinkini.
Soğarsa olmaz.
Ha.
bunları ateşini içeri doldurur ki yağ çıkmasın.
Aynen.
Sıcakmış.
Aynen.
Sıcak dur.
O zaman e, Uşhum Yaylası'ndan e, Vecihe Bacı, Birhan abla ve annem şurada bizi izleyen tüm e, dostlara
Selam söyle.
Selam.
selam olsun değil mi?
Selam olsun bizden.
Selam olsun.
Selam olsun bizden.
Herkese.
Evet.
He, selam olsun.
Ekmeği ekmeği veriyor musunuz şu anda? E, davet ediyor musunuz bizi izleyenler?
Buyursun gelsinler. Başımızın üstüne misafir.
Gelsinler.
Pişti ekmek, ha bak ekmek.
Hani bir bakayım, bir ekmeğe bakayım.
Ekmeğimiz hazır. İçine bak. Şunu ortasını kesip böyle içine bol tereyağını koyarsın, kapısını kapatırsın.
Evet, evet.
on dakika bekle. O kadar yumuşacık oluyor ki yersin güzelce.
Tamam. Maşallah, maşallah. Elinize sağlık.
Peki
Misafirimiz de gelince onlar da veririz yer.
Elin, elinize sağlık.
buradan bize bir ekmek verebilir misiniz? Rica etsem.
Veririz.
Ver, ver götür.
Tabii ki de, tabii ki de. Neden vermeyelim köyümüzün ekmeği?
Tabii o zaman o zaman alalım bir ekmeği.
Ver aşağıya götürsün ne olur bir tane. Ha ver işte. Ver.
Bir ekmeği alın da yiyelim hadi. Artık tereyağına mı yiyeceğiz?
Sen dur yanısın.
Abu, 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 abu nasıl
Gel.
Bir bugün benim.
Muhsin abi sen bir şey diyor musun?